Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, ben size şimdiden olayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar, karşıda benim arkadaşımın yaptığı kale var. Obsidyenlerden yapılmış benim kalem. Biliyorsunuz arkadaşlar, ruh kumu yavaşlatıyor insanları. Ben de onun için ruh kumu yaptım eğer buraya gelirse diye. Şöyle hızlıca çıkalım merdivenlere. Arkadaşlar, benim kalem işte böyle böyle mesela nasıl diyeyim, o buraya çıkmaya çalışacak. Nasıl desem ki, mesela o böyle gitmeye çalışacak ya, ben de o sırada işte olmaya falan çalışacağım. Ama buraya çıktığımda bir dakika, hatta oraya yün koyalım da yünü alıp da geri dönelim. Öyle daha güzel olur. Benim şöyle olsun. Şunu da şöyle. Benim şu, onunki de şu. İki kere gidip geleceğiz işte. Yok, yanlış oldu. Gidip geleceğiz. Ama eğer ölürse XP'lerimiz falan da düşüyor. Bakın, ay. Onların yerine bir tane ok. Şuraya da bir tane şundan alalım. Yani arkadaşlar, mesela ben buradan hiç ateş etmedim. Çünkü çok kötü. Hep ben buradan ateş ettim. <laughs> Mesela arkadaşlar, ben onu 3 öldürdüm diyelim. Okla veya şeyle fark etmiyor. Şöyle attım öldü, attım attım öldü diyelim mesela. O zaman arkadaşlar 3 kere öldürdüğümde hemen ben böyle hızlıca buraya bir tane yünü alacağım. Öyle olacak. Bir tane yün alacağım. Gideceğim işte. Sonra işte adını unuttum. Sonra bir kere yok. Sonra işte yün bırakacağımız yerler var. O da şu orta olsun. Nasıl yapabiliriz onu? Şöyle. Yok. Şey olabilir mi? Şöyle demir kapı bir koysak şuraya da. Şöyle şekilli mükilli olsa. Şöyle düşünmüştüm. Şuraya koymuyor. Şöyle koy yani bekle yapacağım.
Hadi. Şuraya da bir tane hemen hızlıca düğme alalım. Mesela şöyle hızlıca alacaksın. Şuraya bir yünümü koyayım ben. Şöyle hızlıca. Böyle. Onların bir tanesini koyabileceğim için. Böyle olsun. Burası benimki olsun. Anlamak için şöyle yapayım. Onunki de neydi? Ha. Nerede? Tamam. Düğme. Tamam. Tamam. Kapıyı koyduk. Hop hop. Ama bu da ona çok yakın oldu diyecektim de. Tammış. Nine, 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 nine. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Videolar bir haftadan beri hiç 10 görüntülenmeye geçen videom yok arkadaşlar. Eğer 10 görüntülenmeye geçerse videolar diğer videoda atarım ben. Ama geçmediği için atmıyorum ben videolarımı. Mesela bu videoyu ben ne zaman çektim? Size göre bayağı bir önce çektim. Yani öyle diyeyim. İşte hop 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 yapacak. Tamam ya, güzel oldu. Eşit olmamış ama. Acaba oraya su koysak da oradan atlayıp da mı gelsek de boş ver ya, o kadar da şey olmasın geri merdiveninin. Bir de arkadaşlar mesela şey yapabiliyoruz. Anlattım mı bilmiyorum ama dışında bir tane hemen videoya gireceğim. Her neyse. Bu videonun da burada gelmeyelim. Diğer şeye geçelim hızlıca. Neresi? Bu arada biz şehir yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da demiş olayım. Ha, en son bunu yapıyorduk arkadaşlar. Ben bunu öğrendim komple. Ha, neyse bir şey olmaz. Ben bunu komple öğrendim arkadaşlar. Nasıldı? Böyle yok. Böyle tahmin ettiğime göre yok.
Bir dakika, bir düşüneceğim. Hemen bakıp geleceğim. Bakalım hemen şuradan. Yapmıştım çünkü ilk buraya yaptım. Arkadaşlar bu gezdirebilirim. Mesela burası benim odam. Şu an fırlatıcı. Acıkmışım da. Ya burayı da bir yapamadım. Bakın yemek var. Hemencik şöyle. Tabii iki tane yemek yeter bana. Burası bir şey. Nasılmış? Ha. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Ben hızlıca unutmadan. Hadi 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 hadi, unuttum. Ama hayır, evet, hadi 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 hadi. Yok. Ha, evet. Şimdi hatırladım. Şöyle. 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 Şöyle şunu koy. Şöyle şunu koy. Şöyle şunu koy. Tamam. Koyalım. Lan direkt atıyor. Sen öyle uğraşa dur. Tamam, oldu şimdi. Bir dakika. Aha, tamam. Şimdi ben bunları tamamlayayım. Arkadaşlar niye odun koyduğumu diyeyim. Çünkü arkadaşlar odunumuz bittiğinde mesela burası hemen aklımıza gelir. Ben de hemen buradan alırım mesela. Böyle daha mantıklı. Mesela böyle hızlıca. Yani bence mantıklı. Size mantıklı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ben bu size sistemi de şöyle anlatayım. Arkadaşlar ilk başta iki tane kızıltaş meşalesi, bir tane redstone lazım. Bir tane de dispenser fırlatıcı lazım. Onları alın işte. Sonra arkadaşlar bir dakika. Ha. Sonra arkadaşlar işte bir tane şalter lazım.
İlk başta şunu koyuyoruz. Sonra şunu, sonra şunu. Üzerlerine bunları. Ama arkadaşlar bunu dikkatli koymaya çalışın. Şunları falan koymaya. Şurası aslında gerek yoktu ama ben öylesine koydum yani. İsterseniz koymayın. Eğer çalışmazsa da koyun. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek